Abi sizi biz biliyoruz ama e, bilmeyen birçok insan var. Ne iş yaptığınızla alakalı.
İsmail'im, biz e, Maltepe'de yirmi bir yıldır e, bütün Samsunlara hizmet veriyoruz. yirmi bir senedir orijinal Bafra pide olarak e, Maltepe E beş kenarındayız.
Evet.
İşte Zuhal Caddesi'nde, Ritim İstanbul'un orada hizmet vermekteyiz. E, yani bu Bafra pidesi olayını zaten orijinal Bafra pide olarak tescili de bize ait. Bu vesileyle işte Yakakent'imizi, Samsun'umuzu, Bafra'yı İstanbul'da çok iyi temsil ettiğimizi düşünüyoruz. Tüm hemşehrilerimiz zaten yerimizi biliyor, geliyor. Ama bilmeyenlerin de bu lezzeti tatmasını e, cani gönülden istiyoruz. Sadece pide yemeye değil, Yakakent sohbeti yapmaya da bütün kardeşlerimizi bekliyoruz. Yakakent, Sarıgöl, Karaba, Çöküyen, Büyükkırık, Küçükkırık, bütün tüm kardeşlerimizi, yani zaten bütün Yakakent'te de bu işi yaptığımız için aşağı yukarı e, bütün köyleri tanıyoruz. Köydeki e, arkadaşlarımızı, abilerimizi geçmişten falan herkesle güzel diyaloglarımızın olduğunu Yakakent'te de herkes bilir. İstanbul'da da arkadaşlarımız, sizlerle tanıştık, ettik. İşte Mesut Babacan kardeşimiz olsun, sizler olsun. Sizleri de tanımak bizim için çok çok önemli ve çok değerli.
Bizler için aynı şey.
Yani e, artık yaz bitti, sezonumuz bitti, piknikler bitti. Artık orijinal Bafra Pide'de buluşalım diyorum.
Ya Bafra pidesinin özelliği nedir yani?
Şimdi e, e, yani iki üç ton peynir harcıyoruz yıllık mekanımızda.
Yıllık.
O da e, köylerimizde yetişebilen yapıyor, güzel peynir yapanlara yaptırıyoruz. Alaçam'ın köylerinde de e, çok güzel peynir yapanlar var. Yetişemedikleri zaman oradan takviye yapıyorum, alıyoruz. Ve bunu e, İstanbul'da sofralarınıza getiriyoruz. Emin olun, o peynir bidonunu, peynir bidonunun kapağını açtığımda o köydeki ne kadar çiçek kokusu, ne kadar orman kokusu, ne kadar toprağın o güzel kokusunu hissediyorum, alıyorum.
Değil mi?
Her, her açtığım peynir bidonunun kapağında onu hissediyorum. Emin olun, bu lezzeti de sizlere sunmaktan gurur duyuyoruz. Ee, herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Logonun anlamı ne biliyor musun işte? Arkadaşlar bakın. Bu deniz, balık ve tütün, Yakakent. Yani bu logo Yakakent yani.
Anladım.
Bu bizim Yakakent'in belediyenin logosuydu. Yakakent'in logosuydu. Bir belediye başkanımız bu logoyu kaldırdı. Ee, logoyu kaldırınca ben o logoyu, yani çocukluğumuzun Yakakent'i simgeleyen logosu olduğu için iki bin on bir yılında e, orijinal Bafra pide tescilini alırken ikisini birlikte tescil ettirdim.
Hikayesi oradan geliyor. İşte Yakakent deniz, geçim kaynağı balık ve tütün olarak Yakakent'imizin logosu buydu. Bu logoyu ben e, Maritam'la birlikte tescil ettim.
Belediyenin kullandığı logo buydu belediyenin.
Aynen. Belediyenin ve Yakakent'in kullandığı Yakakent'in kullandığı logo buydu. İşte işte ben böyle ben böyle bir Yakakent sevdalısıyım. Memleketimizin taşına, toprağına, denizine, balığına, insanına hastayım zaten kardeşim. Bu
Biz de sizin gibi kıymetli değerli büyüklerimizle e, bir arada olmak bizlere keyif veriyor.
sağ olun, var olun. Sizlerin buradaki, yani bizim burada var oluş nedenimiz sizlersiniz zaten. Sizlere hizmet ediyoruz.
Teşekkürler.